Heh, geçmiş olsun.
Sağ ol Fikri abi.
Hay maşallah, hay maşallah. Taş kararının son sürüm delikanlısı ha.
Bir fotoğraf fark ettim Fikri abi ha.
Ettik tabii. Gel, gel usta gel. Gel kızım, gel oğlum. Gel bakalım. Çektin mi? Ha. Heh, hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hadi gidelim biz hadi. Hadi bakalım. Oh, iyi altında var bir şey.
Gel bakayım çocuk adam. Bu anı ölümsüzleştirelim.
Hani altınlar nerede? Sen dur ya dur. Önce bedelini öde.
Oğlum.
Yok öyle beleşten fotoğraf çektirmek falan. Sırayı dolduruyorsun burada.
Ayıp sana, ayıp. Sana ayıp.
Boşuna sırayı kapıyorsun.
Sana ayıp sana, yürü.
Oğlum.
Hay maşallah. İcaben binde bir altın yeni.
Sağ ol abi gel.
Gel fotoğraf da çektirelim. Tamam, hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun be burnumun dibinde?
Baktım senin boynun kopacak bana bakmaktan. Dedim ben gideyim de yakından incelesin beni. Yakışıklı mıyım?
Çiyan neyse sen de olsun gözümde. Şaka yaptım şaka. Senin de kendi çapında bir giderin var tabii. Ama azıcık alıngan gibisin.
Hı.
Daha dün koynumda ninnilerle uyuttuğum yavrum ne ara böyle büyüdü?
Öyle olur Peri Hanım. Boynunuzda uyutursunuz, büyütürsünüz. Sonra biri gelip alır gider. Siz de elleriniz bomboş, bir başınıza kalırsınız.
Öyle demeyin Şakir Bey. Elbet elinizi tutacak biri çıkar karşınıza. Zeliş, sarı çizmeli. Yabancı gibi ne duruyorsunuz uzakta? Hadi gelin. Hadi hep birlikte bir fotoğraf çekinelim.
Hadi çek.
Hadi.
Aydın.
Gençler birbirimize biraz yaklaşalım.
Biraz daha. Az daha yaklaşıyoruz.
Çekeceksen çek ulan.
Yoksa vuracaksın değil mi?
Peynir.
Peynir.